Hayır, kalamazlar. Bu böyle olmaz ya. He? O ses de neydi? Yukarıdan bir ses geldi. Ses buradan geldi. Şimdi bu kapıya gireceğim ve işini bitireceğim. Anne, burası da ne böyle?
Burası güvenli bölge.
Vay canına anne, buraya o pis yaratıklar gelmez değil mi?
Bilmiyorum oğlum. Yok ufaklık, yaratıklar buraya adımını bile atamaz. Adımını atan zombileri görüyorsunuz. Hepsinin işini bitirdik.
Çok özür dilerim, bir saniyeni alıyorum. Lütfen destek amaçlı abone ol, like at ve bildirimleri açmayı unutma. Hadi görüşürüz, videoya geçelim.
Hadi zombiler gelmeden gidelim. Hadi gelin takip edin beni. Asker, asker kapıyı aç.
Sen de kimsin?
Asker benim ben Ayşe.
He Ayşe sen miydin? Peki ya o arkadakiler kim?
Onları dışarıda buldum. Yardıma ihtiyaçları vardı ve buraya getirdim. Burası güvenli bölge.
Ama yabancı insanları buraya almıyoruz.
Asker kapıyı aç. Ben bunları tanıyorum ve güveniyorum. Kapıyı aç.
İyi tamam açacağım ama başkan kızarsa benim suçum değil. Hadi gelin.
Ya başkan bir şey demez. Hadi gelin gidelim. Sağ ol asker. İşte güvenli bölgeye geldik.
İşte hepsi geçti. İnşallah başkan bir şey demez. Şöyle kimse gözükmüyor. Hemen kapatayım şurayı. Tamam.
İşte burada güvendesiniz.
Aynen burada güvendesiniz.
Bizi de yanınıza aldığınız için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne demek, insanlık ölmedi ya. Bakın şu gözcü kulelerinde askerler var. Askerler üç bir taraftan nöbet tutuyor. Ama dördüncü kulede bir askerimiz eksik. O asker de girişten sorumlu. Yani bir askerimiz eksik. Oraya da bazenleri ben, bazenleri de Ayşe bakıyor. Yani askerler bir tehlike oldu mu hemen hallediyorlar. Bizim yardım etmemize bile gerek yok. 5 aydır buradayız ve tek bir zombinin bile şu kapıdan geçtiğini görmedim. Yani burada güvendesiniz. İstediğiniz kadar kalabilirsiniz. Hayır, kalamazlar. He? Neden? Çünkü buradaki insanları tehlikeye atamayız. Ama zombi değiller, temizler yani. Temizler mi? Hiç ısırık izi var mı diye baktın mı? Ya da bunlar iyi insanlar mı biliyor musun? Hayır ama çocuk var.
Aynen çocuk var.
Bu adam da kim?
Ben kim miyim? Ben bu güvenli bölgeyi kuran adamım ve buranın başkanıyım. Ve sizin buradan gitmenizi istiyorum.
Ama ne, ama ne? Bak Ayşe, buradaki insanların canını tehlikeye atamam.
Bak dostum.
Ben senin dostun değilim.
Bak başkan, biliyorum ki buranın güvenliğini ve huzurunu sağlaman gerekiyor. Bak ben askerim. Eğer bizi buraya, yani senin güvenli bölgene kabul edersen ben de burayı korurum. Zaten 4 askeriniz tek var. Bak eğer bizi zombi ısırdığını düşünüyorsan kontrol yap. Kolumuza bacağımıza bak. Başkan, bunlar en yakın dostumun eşi ve çocuğu. Onlara bakacağıma dair söz verdim. Onları hayatımın sonuna kadar bakacağım.
Yani ne yapalım?
Ben kime ne anlatıyorum ki? Hadi gidelim İlayda.
Vural abi, ama bizim gideceğimiz bir yer yok ki. Biz dışarıda mı kalacağız? Sokakta mı yaşayacağız? <laughs> Başkanım gidiyorlar. Bir şey demeyecek misiniz? Tamam, burada kalabilirsiniz.
Hı? Çok teşekkür ederim.
Burada kalabilirsiniz ama testleri geçtikten sonra. Şeyi de unutma ha, burayı koruyacaksın.
Tamam başkanım, buraya koruyacağıma dair söz veriyorum. Ve teşekkür ederim.
Şöyle koluna bakayım. Tamam bu kol. Sağ koluna bakayım. O da tamam. Bacak tamam.
Şöyle bakayım, kollar temiz, ayaklar temiz. Şöyle biraz daha bakayım.
Gel ufaklık, sıra sende. Kollar temiz, ayaklar temiz. Şöyle tertemiz. Tamam başkanım, ikisi de tertemiz.
Şöyle tertemiz. Başkanım bu da temiz.
İyi güzel. Artık burada yaşayabilirsiniz. Oley! İşte burada güvendeyiz.
Sağ olun başkanım.
Söz verdin, burayı koruyacaksın. Adın ne bu arada?
Sağ olun başkanım. Adım Vural.
Hayır hayır hayır, aç kaldım ya. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Bu böyle olmaz ya. He? O ses de neydi? Yukarıdan bir ses geldi. Eminim ki yukarıdan bir ses geldi. Olamaz. Ses buradan geldi. Şimdi bu kapıya gireceğim ve işini bitireceğim.